Herkese merhaba. Komik Mi Yani programının birinci bölümüyle karşınızdayız. Her hafta bir araya gelip senaryolar yazacağımız ve bu senaryoları canlandıracağımız programa hepiniz hoş geldiniz.
Olay karanlık bir yerde geçiyor. Hadi. Bir an önce hallet.
Seyirci çok ama çok geriliyor.
Kurban oldum. Ne diyorsun Allah'ın aşkına?
Yaz abi.
Yok hacı, ben yazmam artık.
Bu skeç çok patlamalı olacak.
Patlamadı.
Her zaman yanımda yedek bir konfeti bulunur.
İsmail bir daha 360p izliyorsun videolarını. Bir doktor olsun bence.
Tamam, bir kişi doktor.
Kim olur onu? İsmail olur musun?
Ben doktor oldum, tamam abi.
Tamam.
Poşet kullanmayı acilen bırakmanız lazım.
Bir sosyal mesajımız var ama mizah da var abi. Bence komik.
Ya hadi.
Hadi gidelim abi.
Kapa abi, gidelim.
Komik Mi Yani? Cumartesi 20.30'da Diyanet TV'de.